Bu topraklarda güçsüz adama ne ekmek var ne de saygı. Sen çalışmazsan başkası seni yönetir. Sen uyanmazsan seni uyutup sömürürler ve unutma, kimse sana acımaz. Acınacak halde olanla savaşacak halde olanın kaderi bir olmaz. Dünyanın en güzel ülkesi burası. Ama bu topraklar tembele cennet olmaz. Dedelerin cephede şehit olurken sen yatağında bahane kuramazsın. Bu halk çalışanıyla büyür, üretkeniyle kalkınır, yılmayanıyla kazanır. Güçsüz kalırsan hayatta kalamazsın. Tarih defalarca yazdı. Güçlü olan yaşar, diğerleri unutulur. Artık savaşın yeni adı çalışmak. Düşman tankla değil, tembellikle geliyor. Telefonunda geçirdiğin her dakika hayallerinden çalınmış bir kurşun gibi. Saplanıyor beynine. Gün geçtikçe unutuluyorsun. Adını bile anmayacaklar bir gün. Eğer şimdi ayağa kalkmazsan, kalk. Çünkü senden daha az bilenler şu an senden daha fazla kazanıyor. Senden daha az emek verenler senden daha çok alkış alıyor. Neden mi? Çünkü onlar başladı. Sen hala bekliyorsun. Unutma. Türk demek, yılmayan demek. Türk demek, düşse de tekrar ayağa kalkan demek. Türk demek, varsa paylaşan, yoksa dişini sıkan demek. Bu topraklarda doğduysan sana düşen sadece yaşamak değil, mücadele etmek. Bu mesajı duyan her yüreğe sesleniyorum. Kaderini başkasının yazmasına izin verme. Kalk, çalış, üret. Çünkü sen yapmazsan senin yerine yapan hep olacak.